Tarih boyunca medeniyetlere ilham kaynağı olmuş, kültürleri beslemiş, büyütmüş bir nimettir su. Bizim medeniyetimiz suyla anlam kazanır. Şifa gibi akan suyuyla, oymasıyla, nakışıyla, geçmişe ışık tutan kitabeleriyle ata yadigarı her bir çeşme, bu revnaklı şehrin hikayesini de anlatır misafirine. Fatih Belediyesi olarak bu köklü geçmişi korumak ve yaşatmak adına Sur içi İstanbul'un tarihi çeşmelerini restore ediyor, suyuna kavuşturuyor ve kültürel mirasımızı gelecek nesillere ulaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz.